Biraz zorlayacak. Yeni yönetmelikte biliyorsunuz yirmi altı Temmuz'dan itibaren.
Ee, ve tel işaretleme lazım. Tamam. Yarına. Sen onu takip et yarın çünkü biyopsi e, aplikasyon gel.
Türkiye'deki sağlık sektörü çok ileride. Çevre ülkelerden yirmi beş sene çok daha ilerideyiz. Bugün büyük firmaların, cihaz üreten firmaların üretim bandında hangi cihaz çıkıyorsa o Türkiye'ye geliyor. O kesin. Bu bizde olabilir, diğer e, bu işi yapan meslektaşlarımız olabilir. O yüzden Türkiye bu konuda çok çok şanslı. Buraya da aldığımız her alet son jenerasyon, üst, üst versiyon cihazlar. Bir, iki ay sonra, üç ay sonra maksimum e, benzer bir hastaneyi e, Büyükdere Caddesi'nde açıyoruz. Zincirlikuyu'da. O da gene bu büyüklükte, bu evsafta bir hastane. Bunlar uluslararası çapta hastaneler. Yani bunlar sadece Türkiye'ye değil, yurt dışında hizmet verecek büyük çaplı hastaneler. O, o, ondan sonra da bir de ilk defa yurt dışına çıkıyoruz. Bosna'da bir hastanemiz oluyor. Bildiğiniz gibi Türk sağlık sektörü çevre ülkelere çok uzun süredir hizmet vermeye başladı. Buralardan çok ciddi sayıda biz hasta alıyoruz. Ama gün gelecek bu ülkelerde de bu işler yapılmaya başlanacak. O zaman Türkiye'deki sağlık sektörü bu ülkelerde gidip hizmet verecek. Ben bir iddiam var, diyorum ki gelecekte uluslararası bir marka çıkarsa bu sağlıktan çıkabilir. O yüzden bizim sağlık sektörümüz olarak biz çok çalışıyoruz ve yurt dışında da yatırımlar yapıyoruz. Bu yatırım yapanlardan bir marka da Medicana. Biz de bu konuda iddialıyız. Yıllar evvel buradan insanlar uçaklar dolusu kalkıp Amerika'ya, Houston'a gider, İngiltere'ye gider, tedavi olurdu. Şimdi giden yok. Çünkü burada tedavi görüyoruz. Çok başarılı işler yapıyoruz. Biz mesela Medicana grubu olarak ileri kalp cerrahisi, yeni doğan bebeklerin kalp ameliyatları, organ nakli, karaciğer nakli, kemik iliği nakli, ileri kanser ameliyatlarını yapan bir grubuz. Ve e, başarımız da buradan geliyor zaten. Ama zamanla oralarda bu işler yapılmaya başlanırsa e, bizim de orada olmamız lazım. Zaten bu işte basit ameliyatlarda saç ekebilir falan, onlar zamanla o ülkelerde yapılmış, yapılmaya başlanacak. Fakat daha üst düzey iş yapıyorsanız onu tabii ki gene hasta merkeze gelecek. O yüzden biz gene de oralarda olacağız ve dediğim gibi Uluslararası bir marka çıkacaksa bu sağlıktan çıkar. Bir kısmı merdiven altı yerlerde iş yapılıyor. Bunlar kayda kuyuda geçmiyor. Bu çok yanlış. Ama tahmin ediyorum bu yıl bir buçuk milyar dolara geçen bir rakam var ama bu dediğim gibi bir kısmı kayıt dışı. E, ama gelecekte bu rakam on milyar dolara çıkacak. Ama esas daha önemlisi şu. Bugün Türkiye'ye gelen aşağı yukarı elli küsur milyon turist var. Aşağı yukarı elli milyar dolarlık bir turizm geliri hedefleniyor. Ama sağlık öyle değil. Sağlıkta bir hasta yaklaşık dört beş bin dolar, altı bin dolar e, ülkeye para bırakıyor. Ayrıca işte çocuksa annesi babasıyla geliyor. Büyükse çocuklarıyla geliyor. Yaklaşık dört beş kişi geliyor buraya ve bunlar bir, bir iki gün değil, bir hafta, on gün, on beş gün, bir ay kalanlar var. Bunlar ekonomiye katkı sağlıyorlar, otellerde kalıyorlar ve bir turizm elçisiler aynı zamanda. O yüzden gelecekte bu rakamlar çok artacak. Bizim Avrupa'da altı buçuk milyon Türk yurttaşımız var. Ayrıca yirmi beş milyon da Müslüman nüfus var Avrupa'da. Sadece Almanya'da üç buçuk milyon insan yaşıyor. Bugün Almanya'da hastalara sıra veriliyor. İngiltere'de ameliyat sırası veriliyor. Oysa uluslararası bir anlaşma yapılabilse, mesela bizim bakanlığım, Sağlık Bakanlığı, Almanya, İngiltere Sağlık Bakanı anlaşsa, dese ki biz sadece kendi yurttaşımıza bakmayı talep ediyoruz, talibiz. Hatta daha uygun şartlarla bu hastaları bize gönderin dense Türkiye'nin kazancı en az on milyar dolar. Bu çok önemli. Ve Türkiye'de tekrar söylüyorum, sağlıktaki katma değeri, sağlığın getirisi katma değeri turizmden çok daha fazla, çok daha faydalı. Bunu iddiayla söylüyorum.